Evet arkadaşlar, kuzenim yanlışlıkla kapatmıştı.
Merhaba.
Bu da ikincisi. Bu arada arkadaşlar daha Yusuf'la videolarımın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı da hiç unutmayın.
Ne yapıyor?
Aa, bu da çikolata mı?
Çekirdek gel.
Teşekkürler babaanne.
Teşekkürler babaanne.
Şimdi. Çokolat yiyin kurum ha. Güzel.
Bir şey diyeceğim, biz buradan mı gideceğiz Yusuf?
Evet, siyah.
Ha kurum çokolat.
Tamam. Teşekkürler babaanne.
Bir şey değil kurum.
Teşekkürler babaanne.
Arkadaşlar işte Büşra'nın yüzü.
<gasps> Gösterdin mi?
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum ben.
Sen oyna şimdi. Arkadaşlar videoya babaannemizi de konuk ettik.
Sen tut. Hadi. Çikolata. Chocolate picture.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf çikolata istedi, ona çikolata veriyorum. <laughs> Al Yusuf. <laughs> İstiyor musun?
Hı hı.
Al. Ağzını aç. Neyse oyuna devam. Ülker çikolata.
Çekiyor musun? Ha?
Arkadaşlar işte Yusuf'un yüzü.
Bakın.
Yusuf'un yüzünü gösterebilirim. Çünkü o videolarında sürekli yüzünü gösteriyor.
Bak.
<laughs>
Hı hı. En sevdiğim şey.
Ne? <laughs> Ben bunu yapmıştım.
Lemon güzel. Lemon güzel.
Şarjım 12. Sizin için bu videoyu çekiyorum. Ay.
Yalan yapıyor. Yalan atıyor. 18. Şarjı 53.
Ya yalan atma. Bak 12 12.
Bak 53.
Ya arkadaşlar yalan atıyor ya.
Evet.
Yemin ederim şarj 12.